Merhabalar, Kripto Para Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bitcoin kripto paraların öncüsü olarak gelecekteki hareketleriyle ilgili analizleri ve spekülasyonları sürekli gündemde tutuyor. Gelecek dönemde Bitcoin'in önemli fiyat dalgalanmaları yaşayabileceği konuşuluyor. Bir sonraki alım öncesinde rekor seviyelere ulaşmasının zor olacağı görüşü hakim. Ancak fiyatın elli beş bin dolara kadar çıkabileceği belirtiliyor. Bitcoin döngülerinin bu ara aşamasında sadece Bitcoin için değil, genel olarak kripto para sektörü için stratejik bir planın kritik öneme sahip olduğunu unutmamak gerek. Bu plan yatırımcının piyasadaki dalgalanmalara karşı nasıl bir pozisyon alacağını ve risklerini nasıl yöneteceğini belirleyecektir. Bu tarz kaygılar ilk kez yaşanmadı, son kez de yaşanmayacak. Bunların çok sık yaşanan durumlar olduğunu hatırlamakta fayda var. Bazı uzmanlar bir sonraki boğa piyasası kapılarının kırk sekiz bin ile elli yedi bin dolar arasında olabileceğini öngörüyor. Bu yatırımcılar için olası bir hedef veya beklenti oluşturabilir ki bu bile en az iki katlık yükseliş anlamına geliyor. iki bin on altıda Bitcoin'in hakimiyetinde yaşanan düşüş şimdi piyasa koşullarının bir göstergesi olabilir. Bu tür geçmiş hareketler Bitcoin'in gelecekteki hareketlerini öngörmek için bir temel oluşturabilir. Ancak önümüzdeki yıl için pek çok belirsizlik olduğunu da göz ardı etmemek gerek. Bu belirsizlikler yatırımcıları tedirgin edebilir. Bu nedenle doğru bir perspektife sahip olmak ve piyasa koşullarına hızlı uyum sağlamak gerçekten kritik. Piyasa analizi yaparken Bitcoin'in yakın zamanda yatay seyir izlediğini görebiliriz. Ancak kripto döngülerinin en zorlu bölümünün ayı piyasası olduğu düşüncesi yatırımcıların stratejik hareketlerini etkileyebilir. Bitcoin'in boğa piyasası zirvelerine ulaşmasının bir tahmin olduğunu unutmamakta fayda var. Sonuç olarak Bitcoin'in gelecekteki hareketlerini tahmin etmek zor. Ancak yatırımcıların bu belirsizlikler arasında zihinsel olarak hazırlıklı olmaları, proaktif hareket etmeleri ve piyasa koşullarına uyum sağlamaları tavsiye edilir. Bu dönemde yatırımcıların bilinçli ve stratejik kararlar alması, kripto para piyasasındaki dalgalanmalardan en iyi şekilde yararlanmalarına yardımcı olabilir. Tüm bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.